Selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bilin bakalım nereye gidiyorum? Evet, bildiğiniz oy kullanmaya gidiyorum. <laughs> Pasaportumu aldım. Şöyle gidip oy kullanacağım. İkinci tur oyu olacak bu. Geçen hafta tatildeydim arkadaşlar. Avusturya'daydım. Oy kullanmak için Almanya'ya gelip gidecektim. Yola çıktım. Çünkü bu hafta komple tatilde olacağımızı planlıyorduk. Ama ah, telefon geldi. Hello my Schatz.
Hi, Aşkım.
Hi.
Aşkım, do you have your passport with you?
Yes, I took my passport.
Okay.
<laughs> Thank you to make me remember.
Ah, okay, alles klar. Okay.
Okay. I love you.
Okay, bye. Good luck.
Ciao. Eşim aradı. Pasaportumu aldım mı diye soruyor. Benden daha heyecanlı ha. Biliyorsunuz geçen sene burada seçim oldu Almanya'da. Orayı da anlatacağım. Buradaki seçimlerle Türkiye'deki seçimler arasındaki farkı da anlatacağım. Ne diyordum en son ya? Aynen, geçen hafta tatildeydik. Kampa gittik arkadaşlar. Çok güzel videolar çektim. Yakında gelecek. Rahat olun. Bu seçim stresi bitsin. Arkadaşlar birinci tur öncesi ben çok stres yaptım. Seçim öncesi ve seçim sonrası stres bozukluğu denilen bir sendrom varmış. Muhtemelen bana da o oldu. İnanılmaz. Çok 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 kötüydüm. Allah korusun ya, hakikaten artık seçimden başka bir şey düşünmüyordum. Haberler falan hep seçim, hep seçim, hep seçim. Umurumda değil yani, ben elimden geldiği kadar değişim için her türlü desteğimi verdim, vereceğim de. Olur olmaz artık bu Türk halkının bileceği bir şeydir. Ben isterim. Ben çünkü Almanya'ya gelmemin, Almanya'ya taşınmamın nedeni şu anki yönetim. Gerçekten o insanların elinin altında yaşamak istemiyordum. O insanların hükmü altında yaşamak istemiyordum. Dedim ki ben abi yurt dışına gideceğim. O zamanları zaten 2 senedir de eşimle beraber, yani şu anki eşimle beraber birlikteliğimiz vardı. Madem öyle dedim abi baba kaçar. <laughs> Ben hakikaten Erdoğan yönetiminin yüzünden Almanya'ya taşındım. İyi mi oldu? Bence iyi oldu. Vallahi bu kadar kötü olmasaydı onlar belki de Almanya'ya taşınmayacaktım ama olsun, gene de Türkiye'de yaşayan milyonlar var. O insanları da düşünmem lazım. Türkiye'de yaşayıp benim zihnimde olan milyonlar var. O insanlara da zaten mümkün olabildiği kadar destek olacağım. Oluyorum da zaten. Yani arkadaşlar Erdoğan devam ederse size tavsiyem dil öğrenin, meslek öğrenin, yazılım öğrenin. Sizin kadrinizi, kıymetinizi bilecek ülkeler var burada. Onlar sizi kendi ülkelerine çekmek için her türlü desteği de veriyorlar. Vallahi umarım ikinci turda Kemal Kılıçdaroğlu kazanır ve Türkiye Avrupavari bir yönetimle devam eder. Tamam, bu konuyu kapatıyoruz. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Hayatımın en önemli kararını geçen sene verdiğimi farkına vardım. Biliyorsunuz arkadaşlar, geçen sene şu an halihazırda çalıştığım iş yerine girdim. Bu iş yerine karar vermeden önce elimde son iki seçenek vardı. Yani ya burası olacaktı ya da Mercedes fabrikası olacaktı. Bu ikisinin arasında karar vermek zorundaydım ve ben bu iş yerini seçtim. Şimdi birçok insan zamanında da ben sizlere anlatmıştım. Belki bilenler vardır. Beni kınadılar, abi Mercedes varken niye sen başka bir firmada çalışıyorsun? Mercedes hani dünyanın en Büyük fabrikası şu bu falan. Orada da ben açıklamıştım. Canlı yayındaydı herhalde. Yine söyleyeyim isterseniz neden Mercedes'te çalışmadım da bu iş yerinde çalıştım ve şu an dünyanın en iyi kararı olduğunu söylüyorum benim açımdan. Şimdi Mercedes fabrikası Sindelfingen şehrinde bir saat uzaklıkta bana. Her gün bir saat araba kullanmak zorunda kalacaktım eğer Mercedes'te çalışıyor olsaydım. Bu bir. İki, bana o iş yerini ayarlayan taşeron şirket bana şunu diyordu. Sen oraya gir, senin sertifikaların çok iyi. Ben de çünkü çok kaynakçı sertifikası var. Sen bir seneye orada şey yaparsın. En geç bir sene, 6 ay da olabilir. Mercedes'in kadrosuna geçersin deniliyordu. Şimdi bu güzel bir haber. Yani Mercedes'te bir sene sonra kadroya geçmek güzel bir olay aslında. O da yani gerçekten benim kaynak konusunda sertifikalarımın sağlam olmasından dolayı. Ve beni kandırmak için, yani beni ikna etmek için başka bir metot da kullanıyordu. O da şuydu arkadaşlar. Diyordu ki zaten Mercedes fabrikasında çalışanların yarısından çoğu Türk. Sen orada yabancılık çekmezsin, rahat alışırsın diyordum. Şimdi o abi, o da Türktü. O abi de beni oraya ayarlamaya çalışan abi de Türktü. Böylesine diyerek beni kandırmaya çalışıyordu ama aslında ben çok hoşnut değildim. Yani çoğunluğun Türk olduğu bir fabrikada çalışmak istemiyordum. Lütfen bunu yumurtadan çıktın, kabuğunu mu beğenmiyorsun gibi bir algıyla yanaşmayın. Benim şöyle bir mantığım var. Abi ben Almanya'ya geldiysem ben Almancayı öğreneceğim. Alman kültürünü öğreneceğim. Almanya'yı öğreneceğim. Ve bunu Türklerle çalışarak yapamayacağımı biliyorum. Bu çünkü ilk Almanya'ya geldiğimde 5 ay Türk bir firmada çalıştım. Hiç Alman yoktu. Suriyeli vardı. Suriyeli de Türkçe konuşuyordu zaten. Ben 5 ayım kayıp benim için. Hakikaten o 5 ayım gitti yani. O yüzden de bu 3 nedenden dolayı: bir, uzak olmasından dolayı; 2, taşeron firmayla gireceğim ama 6 ay. En erken 6 ay, en geç de bir sene sonra kadroya geçecektim. 3, yoğunluğun Türk olmasından dolayı ben hakikaten kabul etmedim, reddettim. Hatta beni ilk Probearbeit deniliyor. İlk gün gidiyorsun, bir gün çalışıyorsun öyle. Deneme yapıyorsun ilk gün. Hani beğenirsen falan kalırsın diye. Böyle bir randevuleştik yani. Dediler ki işte haftaya şu gün gel, Probearbeit yap dediler. Ben de tamam demiştim. Sonra aradım, dedim ki ya hiç gerek yok Probearbeit'ine falan. Ben hani gelmeyeceğim, çalışmayacağım şeyde, Mercedes'te. Tamam oldu falan şu bu. Şu an arkadaşlar o kadar kere zaten çok mutluydum çünkü şu anki iş yerim çok iyi. Ben çok beğeniyorum şu anki iş yerimi. Çok serbest, inanılmaz. Bunu anlatmıştım zaten. Şu an bu kararın o kadar doğru bir karar olduğunu o kadar kere farkına vardım ki inanamazsınız. Neden diyeceksiniz? Niye bu kadar çok mutlusun? Sindelfingen fabrikasında, Mercedes'in Sindelfingen fabrikasında ölümlü kavga çıkmış arkadaşlar. Biri gitmiş iki kişiyi silahla öldürmüş ki bu bir sonuç. Ondan önce de bir sürü olaylar, olaylar, olaylar olmuş. Neden peki olmuş bu olayların hepsi? Neden çıkmış sizce? Tabii ki de seçim. Yani harbiden ben bazen diyorum sizlere, siz beni kınıyorsunuz bazen. Bazılarınız Ya çoğunluğunuz hak veriyor. Maalesef Avrupa'yı hak etmeyecek milyonlar var burada. Bence o insanlar Avrupa'yı hak etmiyor. Bu sırf Türk olduğundan dolayı değil. Bazı Alman var ki o da Avrupa'yı hak etmiyor. Hakikaten Avrupalı kendisi, yerlisi buranın ama Avrupa'nın o medeniyetini hak etmiyor. Neden diyecek olursanız ben Almanya'da seçim geçirdim arkadaşlar. İlk geldiğimden 3 ay mı 4 ay sonra biliyorsunuz Almanya'da da bir seçim oldu 2 sene önce. Abi hakikaten medeni bir ülkede yaşadığımın o kadar farkına vardım ki o seçim döneminde. Çünkü eşimin arkadaşlarıyla çok görüşüyorduk o dönemler. İşte partiler oluyordu, davetler. Çünkü yeni gelmişim, bütün arkadaşları bizi davet ediyordu falan işte benimle tanışmak için falan. Yani neredeyse her hafta bir davete gidiyordum ya da haftada 2 davet bile oluyordu. Eşimin arkadaşları çağırıyordu. Gidiyorduk, mangal partisi ya da bilmem bir şeyler yapıyorduk işte, yemek ya da dışarıda bir yemek falan. Abi onlar seçimi bir ay kalana kadar hiç seçimle ilgili hiçbir şey konuşmadılar. Sadece son bir ay seçimle ilgili işte sen ne düşünüyorsun işte, ama öyle konuşuyorlar ki arkadaşlar gerçekten yok çok zıt fikirler dahi olsa o kadar medeniyet çerçevesinde konuşuyorlar ki ben bazen şey diyordum. Bunlar normalde bu kadar medeni değiller ama şöyle diyorlar. Ya bu kodumun Türk'ü geldi, buna biraz medeniyet şovu yapalım. Bu bilmiyordur şimdi. <laughs> Hakikaten öyle düşünmeye başladım lan. Yani bunlar bu kadar normalde medeni değil ama ben hani demokrasi, memokrasi çok bilmem. Zaten görmemişiz. Bizim memlekette de yoktu. Medeniyet falan öyle işte uzlaşı, tartışma ortamı, birbirlerini kırmamak, birbirlerine iftira atmamak falan bunlar bilmiyordur. Madem bu Almanya'ya geldi buna biz öğretelim. Böyle yapılıyor diye. Konuşmalar işte sen bence sen şunu düşünüyorsun ama burada da şöyle bir argümantasyonum var. Şu ne diyorsunuz oğlum siz birbirlerinize külliyen zırt iki zıt iki partisiniz. Yani siz aslında kavga etmeniz lazım. Niye birbirinizi düşman ilan etmiyorsunuz? Vatan haini, terörist falan yapın abi, olsun yani. Ya bir de çok zıt mesela birisi Hristiyan demokratları savunuyor. Biri Linke'yi savunuyor falan. Biri işte Hür demokratları savunuyor falan. Ya abi böyle konuşuyorlar falan işte. Tabii ben dedim her konuşmayı duyduğum sürece kemiklerime kadar medeniyeti hissediyorum lan diyorum işte abi işte medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar falan değil abi. Medeniyet dediğin 32 dişi de ağzında güzel bir şekilde sıralanmış güzel bir hatundur. Medeniyet dediğin yakışıklı bir erkektir, öyle tek dişi kalmış canavar. Bu yani tamam biz de seviyoruz İstiklal Marşı falan filan ama yani bu olmamış, o marşa yakışmamış. Eşimin arkadaşları arasında hiç kimse hiç kimseyi kırmadı. Hiç kimse hiç kimseyi üzmedi. Kimse kimseye terörist, vatan haini falan demedi. Gayet medeni bir şekilde argümantasyonlar değişildi. Dedi ki sen şöyle fikirle düşünüyorsun, ben böyle düşünüyorum. E tamam, o senin fikrin, bu benim fikrim. Hadi bir fikirleri değiştik. Şimdi de öpüşelim, görüşelim. Seçim bittikten sonra da zaten bu konular bir daha da açılmadı. Hatta size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Benim eşim hangi partiye oy vereceğini bilmiyordu, biliyor musunuz? Çünkü abi niye bilsin ki zaten abi, eşim hayatı boyunca hiç böylesine kutuplaştırılmamış, yöneticiler tarafından hakarete uğramamış ve birey haklarına tehdit olacak demeçler veren milletvekilleriyle tanışmamış. Halka küfür eden Cumhurbaşkanı, başbakanla tanışmamış. Çalışan, vergisini tıkırında ödeyen, tatillerini bir sene öncesinden ayarlayan, hayattan zevk almaya çalışan, kendini sigorta altına almış, Birçok konuda emeklilik olsun, sağlık olsun, mesleki olsun bir sürü konuda hayatını sigorta altına almış bir vatandaş. Abi zaten makul vatandaş da böyle olması lazım. Sadece seçim öncesi bir ay seçime girmiş partilerin parti propagandasını okudu. Bak dedi ki bu böyle düşünüyor, şu şöyle düşünüyor. Yine de hangi partiye oy vereceğinle ilgili soru işaretleri vardı. Biraz daha hani derinlemesine bilmek istiyordu. Bir tane uygulama var Almanya'da arkadaşlar. Buradaki STK'lar çıkarmış bu uygulamayı. Bütün partilerde onay veriyor. Diyor ki tamam, bence hakkaniyetli bir uygulama. Uygulama şöyle çalışıyor. Bir sürü Alman bu uygulamayı kullanarak oy kullanmaya gitti. Uygulamayı indiriyorsun. Orada sana 50 tane, 55 tane mi neydi soru soruluyor. İşte şu konuyla ilgili ne düşünüyorsun? İşte evet, hayır, kararsızım, bilgisizim, ilgilendirmiyor. Tamam, bu seçenekler var. İşte göçmenlerle ilgili ne düşünüyorsunuz? Hepsi asılmalı. Hayır hayır, öyle bir şey yok. <laughs> İşte diyor ki işte pozitifim, negatifim, kararsızım, bilgisizim. İklim kriziyle ilgili ne düşünüyorsun? Pozitifim, negatifim, kararsızım, bilgisizim. Ya işte böyle seçenekler var. Bunları tıklıyorsun. Sonra sonuç olarak sana şu partiye oy ver demiyor. Diyor ki sen %30 şu partiye yakınsın, 35 bu partiye yakınsın, 20 şu partiye yakınsın, 15 de şu partiye yakınsın. Doğru dedim değil mi lan? %100'ü tamamladık değil mi? Tamam. İşte arasından kendin seç diyor. Bir partiye %35, bir partiye de %30 yakındı. %30'luk partiye daha kendini ideolojik olarak yakın bulduğu için %35'e değil de gitti %30'luğa verdi oyunu. Tabii söylemeyeceğim hangi partiye oy verdiğini. Yani böyle bir durum vardı. Hakikaten ya bakın arkadaşlar, gerçekten demokrasinin uygulandığı bir ülkede zaten insanlar yani abi o belediye başkanı mıymış, yok Ekrem İmamoğlu muymuş, yok Süleyman Soylu muymuş? Ben bu insanlar niye bileyim? Bu insanlar gerçekten yani şeye sürülecek insanlar değil. Siyasetçiler genel olarak öyledir. Yani şeye sürülecek derken ekmeğe sürülecek, yanlış anlamayın. Vallahi değil. Ya siyasetçinin sözüne bu kadar itibar etmememiz lazım. Peşinden bu kadar gitmememiz. Hiçbir siyasetçi bugün dediğiyle yarın dediği uyumlu değil. Ya bu kadar kaypak olan insanın peşine de gidilmez arkadaşlar. Bugün böyle diyor, yarın öyle diyor. Demokrasi gerçek anlamda uygulanırsa Türkiye'de zaten biz abi ne olur her seçim öncesi bakarız bir ay, 2 ay öncesinden, 3 ay öncesinden hangi parti ne diyor. Ona göre gidersin oy kullanırsın. Abi Türkiye'de oy kullanmak harbiden taraftarlık ya. Bir de mesela biri bir parti kazandı mı? Koyduk mu? Kazandık mı? Nasıl koyduk? Kazandık. Zafer. Hayatta tek başarısı bir fabrikada iki aşağı üç yukarı bir iş bulmuştur belki. Asgari ücret maaşı akıyordur. Bir de başarısı şu: oy kullandığı parti birinci olur. Tamam mı? Ya demokrasi böyle bir şey değil ki. Demokrasi şöyle bir şey olsaydı ki futbol takımı sahaya çıkıyor. Futbol oynamıyorlar. Tribündeki taraftarları sayıyorlar. Kimin taraftarı daha yüksekse, yani daha çoksa o kazanıyor. Şeye gelecektim işte. Abi Almanya'da bak konuyu nereye kadar getirdim, sonunu nereye bağlayacağımı şimdi aklıma geldi. Yani Avrupa'da bu kadar medeniyet şovu yapılıyorken Mercedes'teki çalışan bazı Türkler diyelim, çünkü benim gibi düşünenler de vardır eminim buna. Bazı Türkler o medeniyet şelalesinden bir gram almamışlar ya. Ulan hiç almamaya dikkat etsen sokağa Çıktığında yüzüne yapışır. Özellikle dikkat etmişler. Aman aman burada medeniyet var. Ben bu medeniyetten mümkün olabildiği kadar hiç faydalanmayayım. Aman iki medeni oluruz deyip özellikle dikkat etmişler herhalde ki Türkiye'deki bir seçim için silahlı kavga çıkartacak düzeye gelebilmişler. Ve ben az kalsın bu insanlarla birlikte mesai yapacaktım. Hayatımın üçte biri bu insanlarla yaşayacaktı. Ve ben şöyle söyleyeyim. Eğer ki ben Mercedes'te çalışıyor olsaydım ve bu insanlarla birlikte çalışıyor olsaydım ve Almanya'nın böyle bir yer olduğunu anlasaydım Türkiye'ye geri dönerdim ha. Samimi söyleyeyim, Türkiye'ye geri dönerdim. Yani kalamazdım. Bu insanlardan çıktım da geldim. Bu taraftarlardan kaçtım geldim ben işin açıkçası. Bir insan bir partiye oy vermiyor diye nefret duygusu besleyen insanlardan kaçtım geldim. Terörist ilan edilen insanlardan kaçtım da geldim. Vatan haini ilan edilen insanlardan kaçtım geldim. Ya benim en sevdiğim insanlar bile yeri geldi bana böyle kötü gözle baktılar. En böyle yakın hissettiğim insanlar yeri geldi bunlardan akrabalar oldu. Yakın, uzak, hiç fark. Yani ben sırf o adamın düşüncesinin içerisinde değilim diye bana böyle kötü, hain diyen insanlar oldu. Abi ne yapıyorsunuz? Gözünü seveyim, ne yapıyorsunuz hakikaten? İftiranın, yalanın bini bin para. Ya sırf bir seçim kazandırılacak diye bir ülkede o ülkenin yarısına vatan haini, terörist yandaşı denildi ya. Abi bak arkadaşlar, eğer ki benim gibi bir düşünce kafa yapınız varsa ve Türkiye'de yaşamaktan fiziksel acı duyuyorsanız, ben artık ruhsal değil Türkiye'de fiziksel acı duymaya başlamıştım son dönemlerde ve kesin kararımı 2018'de almıştım. Demiştim ki artık benim için Türkiye'de yaşamanın bir anlamı yok. Bir umut da yok çok fazla. Baba gider demiştim 2020'de. 2020, ben 2021'den geldim, 2020'de. 21'de geldim, tamam. <laughs> 2021'de de artık Almanya'ya göçmüştüm. Bir saat daha araba kullanırım çünkü trafik var. İleride de yoğunlaşacak. Olsun, 1,5 saat git, 1,5 saat gel. Umarım bir faydamız olur. Türkiye'de artık değişim olsun. Olsun. Bunu beğenmezsek, bu da kötüye götürürse ülkeyi, kutuplaştırırsa, ekonomiyi düzeltemezse atarız, yenisi gelir. O da olmazsa atarız, yenisi gelir. Hiç kimse bizim babamızın oğlu değil. Hiç kimse bizim padişahımız değil. Hiç kimse bizim peygamberimiz değil, Allah'ımız değil. Evet arkadaşlar, benim son konuşmalarım bunlardı. Umarım fikirlerimi beğenmişsinizdir. Beğenmeseniz de, beğenseniz de ifade özgürlüğüdür. İsterseniz küfür, isterseniz beddua yazın, bir yorum bırakın size zahmet. Kendinize iyi bakın. Seviyorum.